Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Beni ilk kez izleyenler için ben Astrolog Hikmet. Evet sevgili arkadaşlar, 7-13 Şubat haftasını inceliyor olacağız birlikte sizlerle. Videoya geçmeden önce minik bir hatırlatmam olacak, klasik hatırlatma. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Abone ol yazısının yanındaki zil işaretini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Vakit kaybetmeden hemen videoya geçelim. Sevgili Koç burçları, 7-13 Şubat haftasında 7 Şubat Pazartesi günü hafta başında Ay Boğa burcunda olduğu için haftaya bu etkilerle, bu enerjilerle başlıyor olacaksınız. Yani siz sevgili koçlar için daha çok ikinci ev alanlarınızla ilgili konularda yoğunlaşacaksınız. İkinci eviniz parayla ilişkiler. Yani kazançlarınız, yatırımlarınız, nerelerden kazanacaksınız, nereye harcayacaksınız, parasal kısmetleriniz, kendinizi nasıl değerinizi sunuyorsunuz karşı tarafa, öz değerinizi nasıl yansıtıyorsunuz, maddi planlarınız nasıl, üretim yaptıklarınızdan ya da el emeklerinizden kazandıklarınızı nasıl yatırıma çevireceksiniz, ziynet eşyalarınız veya taşınmaz gayrimenkulleriniz, hak edilen paralar, gelirler, maaşınız ile ilgili, finansal konularla ilgili ayın olumlu etkilerini hissedebilirsiniz. Ayrıca Ay ve Mars üçgen açısı da olacağı için 7 Şubat'ta bu konulardaki fikirleriniz daha sabit olabilir. Sabit fikirle inatçı tutumlar sergilenebilir. Diğer yandan güven ve huzur arayışlarınız için sakin ve kararlı yapınızla bu konulardaki tıkandığınız alanları da çözüme kavuşturabileceksiniz. Yani eylem olarak olmasa da duygularınız ve fikrinizle hallederim, yapacağım şeklinde sizlere bir enerji gelecek, bir gayret gelecek ve harekete geçirecek sizleri. 7 Şubat'ta ayrıca Merkür de 24 derece Oğlak'ta olacak. 24 derece Oğlak'ta Terebellum sabit yıldızı ile de etkileşimi olacak. Bu sabit yıldızın etkisi biraz olumsuz etkileri olabilir. Açgözlülük, entrika, kurnazlık gibi etkileri olan bir sabit yıldızdır. O nedenle böyle etkiler karşı taraftan hissederseniz uyanık olmalı, temkinli olmalı ve dikkat etmelisiniz. 7 Şubat Pazartesi günü ayrıca saat 07.12'de Merkür Retrosunu bitirecek ve artık tam yol ileri hareket edecek. Artık önemli kararlar alabilir, yeni aşklara başlayabilir, yeni sözleşmelere, anlaşmalara imza atabilirsiniz.
Retro boyunca bize yaşattığı negatiflikler, sorunlar, engeller, kasveti bitmiş olacak. Artık daha enerjik, daha güzel etkide gündemlerimiz olabilecek. Siz sevgili Koç burçları, Merkür Retrosu'nun bitimiyle birlikte 10. ev alanınızda gerçekleşmişti Merkür Retrosu ve bu alanlarla ilgili çok engel, sıkıntı, pürüz, problem yaşamış olabilirsiniz. Artık bu alanlarda biraz rahatlayacaksınız. Yani 10. ev alanlarınız statünüz, otoriteniz, eğer yöneticiyseniz patronluğunuz, liderliğiniz, yöneticiliğiniz ya da kariyeriniz, işiniz, mesleğiniz, bu gibi konular, başarılarınız, ödülleriniz, şanınız, şöhretiniz, tanınır olma, toplum önündeki intibalarınız ya da popülerliğiniz. Bunun haricinde eğer ben çalışmıyorum, bunlarla ne alakam var diyorsanız da toplum içindeki saygınlığınız, arkadaş grupları içindeki yeriniz, toplumdaki değerinizle ile ilgili konularda ya da babanız, babalığınız ile ilgili konularda biraz olsun rahatlama başlayacaktır. Bu tarihten itibaren diğer bir Merkür Retrosu'na kadar artık bu konularda rahat edebilirsiniz. Engeller çıkmayacaktır. Örneğin iş konusunda iş kurma, iş yeri açma, iş planlarıyla ilgili sıkıntıları da ifade eder 10. ev alanlarınız. Belki iş yeri açmak istediniz veya yeni bir dükkan açmak istediniz, bir sürü engelle karşılaştınız. Bu tarihten itibaren biraz daha üstüne düşebilirsiniz bu konuların. Çünkü pürüzler artık çıkmayabilir. Çünkü Merkür Retrosu'nu bu ev alanlarınızdan ayrılarak burayı rahatlatmış olacak. Bu arada Şubat ayı geneli burç yorumunuzu merak ederseniz kanalımdaki Şubat aylık videonuzu da dinleyebilirsiniz. Ayrıca danışmanlık almak isterseniz hatırlatmak istiyorum, hemen doğum haritanızı çıkartıp yorumlatmak isterseniz bana telefon numaralarımdan veya Instagram adresimden DM'den hemen ulaşabilirsiniz. 8 Şubat'ta ise Mars ve Uranüs üçgen açısı olacak 11 derecelerde ve siz sevgili Koç burçları için daha çok para kazançları konusunda yine bahsettiğimiz ikinci ev ve 10. ev alanlarınız hafta geneli zaten 2 ve 10 evleri daha çok yoğun etkilerini hissedebilirsiniz. Yani gelirler, kazançlar, parasal konular, mali konularla ilgili gündemlerle kariyer, iş, meslek, statü, popülerlik, tanınır olma veya baba ile ilgili, babalığınız ile ilgili gündemler biraz daha yoğun olabilir. Bu konularla ilgili gündemlerinizde daha önce denemediğiniz, belki de denemeye korktuğunuz, çekindiğiniz konular, detaylar varsa aklınıza daha önce gelmeyen yeni fikirlerle harekete geçme durumları yaşatabilir. Yani daha önce denemediniz, daha önce aklınıza gelmedi, marjinal yeni fikirlerle çözüm yolları arayabilirsiniz tıkandığınız durumlar varsa bu konularla ilgili.
Umulmadık, beklenmedik ani sinirli durumlar, gergin tutumlar, davranışlarla karşı karşıya da kalınabilir bu açıyla. Anlamsız agresyonlar da yaşanabilir. Dikkat edilmeli bu açının etkisine. 9 Şubat'a geldiğimizde ise saat 13.26'da Ay artık İkizler Burcu'na geçmiş olacak. Daha iletişimlere açık, daha konuşkan, sevecen, rahat tavırlarda, girişken ruh hallerinde, duygularında olabilirsiniz. 11 Şubat'a geldiğimizde ise Merkür ve Plüton kavuşum yapacak 27 derecelerde. Manipülatif, baskıcı tutumlar, fikirler, baskın düşüncelerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Fikirlerinize baskı uygulanabilir. Düşüncelerinizi değiştirmek adına baskıcı tutumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. 12 Şubat'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'na geçecek saat 2.26'da. Daha merhametli, daha korumacı, daha şefkatli, ilgili hislerde olunabilir. Alışkanlıklara, aileye, sevdiklerinize ilginiz biraz daha artabilir, daha çok ilgi ihtiyacınız artabilir. Bu arada Güneş de 23 derece Kova'da olacak. Tam 23 derece Kova'dayken de Deneb Algedi sabit yıldızına denk gelecek. Yani kavuşum yapacaklar. Hayatı uçlarda yaşamak demektir Deneb Algedi sabit yıldızının etkisi. Ya da yaşamın değişmesi, farklılaşması anlamına da gelebilir. Kadersel güzel bir değişim yaşayabilirsiniz bu etkiyle. Yine 12 Şubat'ta Merkür Kuzey Ay düğümü üçgen açısı yaşanacak 27 derecedeyken. Kadersel destekler. Gitmeniz gereken kadersel yolda evrenin size güzel sürprizleri olabilir, destekleri olabilir. Ummadığınız konuşmalar, anlaşmalar, fikirlerle yolunuz bir anda kadersel değişebilir. 13 Şubat'a geldiğimizde ise Ay Mars ile karşıtlık yapacak, Venüs ile karşıtlık yapacak. Duygularla hırsların, tutkuların çatışması, gerginlikler yaşatabilir. Yani duygularınızla gitmeniz gereken yoldaki hırslarınız, tutkularınız çatışabilir. İlişkilerde duygusal gerginlikler, kıskançlıklar, alınganlıklara bağlı küçük konuları büyütmeye bağlı kırgınlıklar, yersiz alınganlıklar, triplerle birbirini kırma veya küsmeler yaşanabilir. Bu konudaki hassasiyetinize 13'ünde 13 Şubat'ta biraz daha temkinli olmaya, dikkatli olmaya çalışın ki ilişkilerinizde yıpranmaya sebep olmayın sevgili arkadaşlarım.
Zaten Venüs de 15 derece Oğlak'ta olduğunda 15 derece Oğlak'ta Vega sabit yıldızıyla etkileşimde olacak. Vega sabit yıldızının bir etkisi de kasıntı olmak, ego yükselmesi, biraz kendini beğenmişlik hisleri artabilir. O yüzden bu etkiyi biraz daha arttırabilir, size daha çok zarar verebilir. Bu tür etkileşimler hissedilirse karşıdan veya kendinizden hemen temkinli olmaya çalışın ilişkinizi kurtarmak adına. Diğer yandan Vega sabit yıldızı zenginlik, ün, popüler olma, kibarlık veya okült yetenekler ve bu yeteneklerde artış gözlemlenebilir sabit yıldızın etkisiyle. Yine 13 Şubat'ta Ay Neptün üçgen açısı yaşanacak. Hayaller, planlar, duygusal arayışlar artacak. Daha çok hayal kuracaksınız. Hafta sonuna geldiği için belki bir tatil ortamında, belki yapacaklarınızı düşünüyorsunuz, belki geleceğinizi düşünüyorsunuz, belki evlatlarınız için, belki sevdikleriniz için, belki kendiniz için. Çok hayal kurulacak, planlar yapılacak, duygusal gelişmeler yaşayabilirsiniz. Evet kıymetli dostlarım, her gününüzün bir öncekinden daha güzel olacağı bir hafta diliyorum sizler için. Yeni videolarda görüşebilmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.